Merhabalar. Her gün bir çakra. Bugün günlerden kök çakra. Evet, kök çakra birinci çakramız. Birinci enerji alanımız kuyruk sokumunun hemen altında bulunuyor. Hmm, kök aslında bana hep daha anlaşılır geldi. Kök çakra dediğimde hep işte dünyaya köklenmeyi, hayata köklenmeyi düşünüyorum. E, ayaklarımızın yere sağlam basması. E, bana göre kök çakra zaten bacaklar ve ayaklarla da bağlantılı. E, kök, kökler, e, bu hayatımızdaki ailemizle olan ilişkilerimiz, dünyevi şeylerle olan ilişkilerimiz, maddiyatla olan ilişkimiz, görünür olanla ilişkimiz ve e, hayata nasıl aslında köklendiğimizle ilgili. Hmm, çok e, kök çakranın değişkenlik gösterdiği dönemler var insanın hayatında. Ha, insana gelmeden önce şundan bahsedeyim. Hayvanlarda da insanlarda olan ortak çakralardan bir tanesi kök çakra. Hayvanlarda yedi çakra yok. Onu anlatmak istiyorum. Bir de cinsel çakra ortak. Onu da yani e, sonraki gün paylaşırız. E, hayata köklenmekle ilgili bir değişkenlik gösterebiliyor. E, hayatımızda e, işte yer, yurt değiştirdiğimizde, yeni aile kurduğumuzda, e, yeni çocuk sahibi olduğumuzda kök çakrada böyle değişkenlikler olduğu e, ve dönüşüm geçirildiği aslında dönem. Öyle bir dönemden geçiyorsanız kök çakra ile ilgili e, yapacağınız çalışmalar e, size iyi gelecektir. Ve aslında bu dönem e, Covid'le beraber e, bence <laughs> bütün dünya e, kök çakra ile ilgili bir değişim dönüşüm yaşıyor arkadaşlar. Bundan kaçış yok. Evet, hepimiz bir sürü şeyi sorguluyoruz aslında hayatımızla ilgili. Yaşadığımız alanlara iyice köklenmiş bir vaziyette ve tekrar ve tekrar yaşadığımız alanlarla ilgili belki e, tekrar sorguluyoruz. Evet, e, En çok kök çakranın aktive olduğu e, aslında yer doğa. E, doğada vakit geçirdiğimizde, e, toprağa bastığımızda, bir ağacı dinlediğimizde kök çakramız aktive oluyor. Çocukların da aslında belli bir yaştan sonra kök çakrası çok kuvvetli. Biz yetişkinler biraz daha bazen oradan kopuyoruz ama çocuklar doğayla ve anla daha köklü. Dolayısıyla çocuklarla vakit geçirdiğimizde de kök çakramız bayağı e, aktif halde. E, o yüzden günlük yaşamda kök çakrayı aktive etmek için önereceğim en pratik şey toprağa basmak, doğayı hatırlamak ve dokunmak. Bahçe işleri, ekmek, biçmek, yeni tohumlar ekmek ve dokunmak. Bu kök çakramızı tabii ki güçlendirir, aktive eder. Ee, yogadaki bazı pozlar kök çakrayı özellikle canlandırır. Ve ben çalışmalarımda bu pozlara bayağı yer veriyorum. Örneğin en temel dağ duruşu, Tadasana duruşu kök çakrayı aktive eder. Tavsiye ederim, durabiliyorsanız beş dakika Tadasana yapın, dağ duruşu. Bir diğer en sevdiğim duruş ağaç pozu, ağaç duruşu. O da kök çakrayı çok güzel aktive eder. Yapabiliyorsanız ağaç duruşunu her gün yapın. Ben özellikle hamilelik döneminde o dengemi bulabilmek için her gün ağaç duruşu yapıyordum. Çok ciddi, güzel bir alışkanlığım olmuştu. Ee, bu da yoga duruşlarının arasında e, sizi e, kökleyecek duruşlardan bir tanesi. Ee, ve bir küçük kısa bir meditasyon yaptıracağım. E, pozları zaten bulursunuz, yaparsınız, deneyimlersiniz. Artık e, o, o her yerde mevcut pozlar yazdığınız anda karşınıza çıkar. Benim de YouTube kanalımda bu pozlara zaten bol bol yer veriyorum. Ama daha önce yaptırmadığım meditasyonu paylaşmak istiyorum. Ee, şöyle bir rahat bir oturuşa geçelim beraber. Yerde oturabilirsiniz, bağdaş kurup koltuğun üzerinde ya da rahat bir sandalyede nasıl rahat ediyorsanız. Omurga uzun olsun. Omuzları şöyle önden geriye doğru çevirelim.
Gözleri kapatalım. Burundan nefes alıp burundan nefes boşaltalım. Ve dikkati kuyruk sokumumuza doğru getirelim. Ve kuyruk sokumumuzdan adeta köklerimiz toprağa doğru uzuyor. Bir ağacın kökleri gibi toprağın yüzeyinden daha derinlere doğru köklendiğinizi imgeleyin. Aynı bir ağaç gibi. Kuyruk sokumunuzdan kökler toprağın derine doğru ilerlesin. Kökler derine doğru ilerledikçe gövdeniz iyice sabit ve sağlam bir hale geliyor. Hisset, fark et. Eğer imgeleyemiyorsan oturma kemiklerinin iyice ağırlaştığını ve bulunduğun yere köklendiğini de imgeleyebilirsin. Hissinle. Yavaşça derin bir nefes al. Yüzeye doğru getir dikkatini. İstersen birkaç derin nefes. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Namaste. Ee, Bu çalışmayı doğada yaparsanız belki çok daha böyle güzel olabilir. Ama beni ana ve o andaki halime en azından köklemeye yardımcı olan bir çalışma paylaşmak istedim, pratik. Bir sonraki çakrada görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.